Şurada bak, Ronaldo beyimizci neydi o? Ronaldo beyciğimizle neler yapacağımı gör yani. <clears throat> Şurada tuş var mı <laughs> basıyorsun. Atlıyor, tamam mı?
Hı.
Sonra biraz gidiyor gidiyor gidiyor. Sonra bakıyorsun ki erken atlamışsın. Vay lan <laughs> diyorsun. Ay anasını diyorsun sayın seyirciler.
Sen atlamayı öğretme. Sen atlamayı öğret.
Sonra bakıyorsun ki öbürler de erken atlamış ama o bizden yine iyi yerdeler. Biz havadayız. Şuradan bir silah aldım mesela, bizi yapıştırıyorlar. O da güzel hikaye ha.
Aha almadı lan.
Ama erken anlatılırsa tadı kaçar kardeş. Önce tecrübe etmeleri gerek. Vallahi vuruyor hacı abi. Silahım yoktu.
Birini indirdim. İkinciye de kafa çektim lan. Gel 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 gel. Kafa çektim lan.
Kanka dur, geleyim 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 geleyim.
Başka biri vurdu ya. O vurmadı beni. İçerideki kızı indirmiştim ben.
Vallahi hiç.
Alt katta. Başkaları da var. O öldürmedi beni. Başka biri uzakta vurdu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Wow. Dur şunu yapayım. Bunu yeni aldım ya. <laughs>
Atlamam lazım. Burada kızı indirdim.
Neyse, bence bu kadar yeter. Videoyu durdurayım. <laughs> Bunu atayım kanka. Tamam.
Hmm.
Hep biz mi bok yoluna gideceğiz? Bir kere de onlar bok yoluna gitsin. Değil mi kardeş?
Hmm. Ben gidince hasar bak. 400 hasar verdim.
Diğeri de 10 kişi
Ben de şeye çıkmıştım, yukarı çıktım ikinci kata silah alayım diye.
Tam onu yapıyor.
Koştum aslında, tam oraya aşağı indim. Geldim adamların yanına. Baktım Ronaldo açmış, orada sen öldün. Öldün diye bir daha geri çıktım. Dedim artık bu saatten sonra sana bir faydam dokunmayacak.
Bak tipi burada ya şerefsiz. O vuramıyordu zaten. Ronaldo açan var ya.
Hı hı.
O Ronaldo açtığı gibi aşağı in. Artistik yapma oğlum sen benden başka seyret.
Bu şeyin mesela bu ifadeleri falan, Ronaldo'yu falan aldığımda ben video çekmedim. Sor niye?
Niye?
<clears throat> Dedim ki sürekli şimdi elmas falan videosu atmak saçma ya. Zaten çok atmışım. Onu da atmayayım dedim. O yüzden atmadım dedim. Oynarken çekerim. Şimdi oynuyorum ya, ondan anlarım. <laughs> Olay o yani.
Ronaldo'dan aldım diye göstermek için.
Ha?
Ronaldo'dan aldım.
Yani oyunda göstermek var, bir de elmas harcarken var. Bir fark olsun diye. Tabii şurada biri sağlık tabancası kullandı.
Aşağıdaki
Baya yakın gibi geldi bana.
aynen.
Termal dürbün almışım ya. Gelmiyor bunda. Bak bak VS'si var ha.
Acele etme.
Ya şu VS'si benim var ya. Bitirecek bunları benim. Allah'ın VS'si varsa da olmam. Kayban şansıma tüküreyim. Çok kasıyor.
Etme ya.
Çift vektörü var bunda. Ben de şanssız lan bunda.
İnsan bu kadar şanslı olur mu? Biri çift vektörü geliyor. Biri VS parçasıyla. Bak bak bak. <laughs> Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Bunları şimdi ben yukarıdan yukarıdan vurayım. Aşağıdakini sabotalayayım. Yukarıdaki.
Şuradan bir tanesi geç.
Arkamdan ne geliyorlar? Ya onları ya bunları da almam lazım. Gelmeyen kalmadı buraya valla. Lan ne ara dolandı geldi.
Öldü.
Vallahi helal olsun.